AK Parti Balıkesir İl Başkanlığı Teşkilat Akademisi eğitimleri, sıkça sorulan sorular konusunda Doçent Doktor Nebi Miş, Seçim iki bin yirmi üç konusunda önceki dönem Yerel Yönetimler Başkanı ve İstanbul Milletvekili Erol Kaya, siyasal iletişim ve yeni medya konusunda gazeteci yazar Hikmet Genç, Türkiye Yüzyılı konusunda AK Parti Dışişlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala'nın konuşmacı olarak eğitimlere katıldı. AK Parti Balıkesir Teşkilat Akademisi Türkiye Yüzyılı Eğitim Programı, AK Parti Balıkesir İl Başkanı Ekrem Başaran'ın yaptığı açılış konuşmasıyla başladı. İl Başkanı Ekrem Başaran, bu hikayenin kahramanı sensin sloganı ile tüm teşkilat mensuplarını kuşattıklarını, dünya ölçeğinde bu denli yaygın ve sistematik bir siyasi parti eğitim programı gerçekleşmediğini belirtti. Konuşmaların ardından Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı koordinasyonunda, bu hikayenin kahramanı sensin mottosuyla, Teşkilat Akademisi Türkiye Yüzyılı Eğitimleri, sıkça sorulan sorular konusunda Doçent Doktor Nebi Miş, Seçim iki bin yirmi üç konusunda önceki dönem Yerel Yönetimler Başkanı ve İstanbul Milletvekili Erol Kaya, siyasal iletişim ve yeni medya konusunda gazeteci yazar Hikmet Genç, Türkiye Yüzyılı konusunda AK Parti Dışişlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala'nın katılımlarıyla gerçekleştirildi. AK Parti teşkilatları eğitim programına yoğun bir katılım gösterdi.